Arkadaşlar merhaba, ben Can. Beni tanımıyorsunuz. Bu da nereden çıktı şimdi diyebilirsiniz. Yeniyim ben burada. Ama bu videoda size taptaze olduğunu düşündüğüm bir fikir sunmak istiyorum. Bir kenti veya o kentle alakalı ilgi çekici bir bilgiyi internette veya televizyonda gördüğünüzde, radyoda veya bir podcast'te dinlediğinizde, bir kitapta, dergide, gazetede bir kentle ilgili heyecanlandırıcı bir şeyler okuduğunuzda, hatta bir komşunuz, akrabanız, arkadaşınız zevk veya iş için seyahat ettiği kentten bahsetmeden duramadığında, hatta siz yeni bir kenti ziyaret edebilecek imkanınız ve şansınız olduğunda hiç durup da düşündünüz mü? Ya kardeşim burası nasıl olmuş da bu noktaya gelmiş? Bu kenti ilk kuranlar bin yıllar, yüzyıllar önce neden özellikle bu noktayı seçmiş? Nesi bu kadar önemli buranın? O zaman önemli olmuş olsa bile şimdi neden hala bu kadar önemli? Veya değil. Nedir buranın hikayesi? Ne medeniyetler, milletler, imparatorluklar, cumhuriyetler, kültürler, dinler, fikirler, liderler, savaşlar, entrikalar, generaller, kraliçeler ve krallar, mimarlar, mühendisler, sanatçılar, müzisyenler gelmiş geçmiş. Ve bu kentte kalıcı, hatta unutulamayacak bir etki bırakmış. Kentin mutfağı ve yemekleri nasıl günümüzdeki halini almış? Kentin odak noktası olan bir cami, kilise, sinagog, tapınak, tiyatro, stadyum, müze, köprü, saray veya meydan acaba ne uğraşılarla ve nasıl bir tarihle, ne tür gelişmelerle bu hale alabilmiş? İnsanların hayatını, kentin dokusunu nasıl etkilemiş ve halen etkiliyor? Kent planlı gelişmiş mi yoksa oluruna mı bırakılmış? Tarihi karakter korunmuş mu? Coğrafya kentin ne yönde gelişmesine veya geri kalmasına sebep olmuş? Tarih boyunca nüfus hareketleri nasıl olmuş? Nelerden etkilenmiş? Ne sebeplerden insanlar bu kente veya bu kentten göç etmiş? Bu kent bulunduğu bölgede, ülkede ve hatta kıtada günümüze kadar gelen veya gelemeyen ne tür etkiler bırakmış? Dikkatinizi çekebildim mi? Hala benimle misiniz? Bu saydığım sorular, kentlerle ilgili merak uyandırabileceğini düşündüğüm onlarca sorudan sadece birkaçı. Çünkü dünyadaki kentlerin tarihleri, dokuları, kişilikleri ve konumlarının arkasında çoğu zaman zannettiğimizden o kadar daha derin, etkileyici, karmaşık ve olağanüstü hikayeler yatıyor ki. Ve eğer böyle sorulardan iki üç tanesi bile beni heyecanlandırdığı kadar sizi de heyecanlandırıyorsa veya azıcık bile ilginizi çekiyorsa sizi bugün itibariyle yayına başlayacak olan Kentoloji kanalıma davet ediyorum.
Kentleri ve kentlerin tarihini araştırmak benim için sadece bir merak unsuru olmaktan çıkıp bir tutku haline gelmiş durumda. Ve bu tutkuyu sizlerle paylaşmak, sizler ile ve sizlerden öğrenmek ve nacizane elimden geldiğince öğrendiğim ve üzerinde araştırma yaptığım bilgileri YouTube gibi bilgi aktarımını bu kadar kolaylaştıran bir ortamda sizlerle paylaşma olanağı beni çok mutlu ediyor. Her iki haftada bir size dünyanın farklı bir yerinden bir kenti, bu kentin tarihini ve bugünkü durumunu anlatacağım. Yolculuğumuza Avrupa kıtasının bazı başkentlerinden başlayacağız. Oradan da öncelikli olarak Kuzey Afrika'ya ve Orta Doğu'ya doğru hareket edeceğiz. Amacım dünyadaki tüm başkentleri ve başkent olmayan fakat önem arz eden kentleri, ayrıca yok olmuş fakat tarih boyunca akıl durduran etkiler yaratmış kentleri sizlere tanıtmak ve anlatmak. Aklınızdan geçiyor olabilir. Türkiye'deki kentlerden hiç bahsetmeyecek misin? Unuttun memleketi diyebilirsiniz. Tabii ki de bahsedeceğim. Hatta kent, kasaba, köy demeden. Fakat kanalındaki Türkiye serisi normal video takviminden daha farklı bir şekilde başlayacak ve devam edecek. Burası da sürpriz olsun. Size şimdilik görüşmek üzere demeden önce her birimizin yaşamını, ailelerimizi, ülkemizi ve dünyayı ters düz etmiş Covid on dokuz konusuna gelmek istiyorum. İlk videodan moral bozma diyeceksiniz ama bu konu atlanacak konu değil. Yakınlarını, sevdiklerini kaybeden herkese başsağlığı diliyorum. Pandeminin ülkemizde ve dünyanın her ülkesinde yol açtığı ekonomik yıkımdan farklı şekillerde ve seviyelerde de olsa etkilenen herkese sabır, şans ve çok daha iyi günler diliyorum. Böyle bir dönemde sanki her şey normal, iyi, güzelmiş gibi bu kanalı başlatmam bazılarınıza manidar gelebilir. Fakat kesinlikle olanları yok saymak, önemsiz hissettirmek gibi bir niyetim yok. Tek amacım sizi hem bu dönemde hem de bu dönemin geçtiği çok daha güzel günler gördüğümüz bir zamanda yirmi yirmi beş dakikalığına bile olsa bambaşka bir kente, dünyaya taşımak. Bu video sizi bu kanala geri dönmeye ikna ettiyse, benimle hem halen ayakta olan hem de tarihte saklı kalmış kentler arasında bir yolculuğa çıkmak istiyorsanız, sizden tek ricam şimdilik bile olsa videonun sağ alt köşesindeki abone ol butonuna basmanız. Bu hem videolarım çıktığında haberinizin olmasına hem de bu videoyu ve kanalı daha çok insanın görmesine yardımcı olacak. Ayrıca eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna da basmanız ayrıca destek verecek. Bu videoyu izlemeye, beni dinlemeye zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, kendinize ve sevdiklerinize dikkat edin. İlk kentimizde görüşmek üzere.